Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere birkaç sorum olacak. Arkadaşlar şu an bu oyunda yeni sezon geldiğinden beridir KD'nizi kaç yaptınız? Ben daha yükseltiyorum arkadaşlar. Galibiyet bir tane almışım daha. Oynanan maçlar 23, biraz da kötü oynadım. Çünkü 15 FPS'im arkadaşlar. Oradaki gökyüzündeki yani o yer var ya harita. Oraya atlayınca yüklenmiyor filan, yani bölge yani fight'a girince de kasıyor. Harita yüklenmiyor. Sıkıntı. Ama bu KD en fazla bir 2.5-3 KD yaparım bu sezon. Galibiyet işte bir olursa işte biraz yükseltirim onu da. Yani kaç yaptınız arkadaşlar, siz yorumlara belli edin KD'nizi. Sonra ben bir de size bir sorum da olacaktı. Ben arkadaşlar Mythic Sports artık yakında şu basacağım o parayı. Şuradaki bana sadece seçenek ver arkadaşlar. Yani size birkaç tane seçenek sunacağım. Buradan hangisini alayım diye soracağım. Bana onlara söyleyin hangisi daha iyi diye, daha hangisini alayım tercih edin. Tercihte bulunun. Bak UMP mi alayım arkadaşlar? Midilli'yi mi alayım? Bunu mu alayım? Bak istediklerimden. Sonra M16 otomatiğe çekince güzel oluyor arkadaşlar. Bunu mu alayım? Bunu mu alayım işte? Bu Uzi güzel. Diğer ikisinden şundan daha iyi bence. Sonra benim bu M24'ü mü alayım? MG'yi mi alayım? G ben bunları arkadaşlar. MG mi? Yani şu M24'ü demeyeceğim. MG mi? M24 mü? Yoksa Uzi mi? Bizon mu? M16 mı? UMP mi? Midilli mi? Bunlardan hangisini alayım arkadaşlar? Yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Benim tercihim arkadaşlar UMP. Çünkü ben M7 birazcık arkadaşlar sektiği için ben UMP yakın mesafede iyiyim. Güzel yani arkadaşlar. Ölüm duyurusu falan var. Böyle sandıktan şey çıkıyor. Renkli bir şeyler çıkıyor. Güzel yani arkadaşlar. Bu kötü değil. Midilli de güzel de. Birazcık o çocuksu bir şey ya. Bilmiyorum. M24 de güzel. Aha. Ben ama UMP'yi büyük ihtimalle alırım arkadaşlar ama siz de yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Yatırdığım zaman alacak artık inşallah. Öyle güzel bir yükseltili bir silahımız olacak. Arkadaşlar bu arada şu an bu hesabın kaç destansı arkadaşlar bir göstereceğim size bakın. Burada bunlar işte. Burada bunlar. Kaç destansı hesaplayın arkadaşlar. Şu an kaç destansıyım arkadaşlar bana söyleyin. Yorumlarda yazın arkadaşlar kaç destansıyım diye. Şimdi bir ambar atıp çıkacağız arkadaşlar. Zınk. Yenilirsem arkadaşlar kusura bakmayın. Kayıtta belki izledikten sonra işte oyun kasmayı gösteriyor. Ama ben kayıttayken çok kasıyor. İzlediğimde hiç kasmıyor gibi görünüyor. Yoksa kasıyor arkadaşlar cihazım. Ama birazdan göstereyim. Ayarlara geleyim göstereyim arkadaşlar FPS'imi. İnanmıyorsanız. O çerçeve ne ya? Ben hiç kendi çerçevemde kendi fotoğrafımı göstermem. Bakın göstereyim arkadaşlar bakın.
Adamlar biz niye orada fazla gittik? Aa arkadaşlar görüyorsunuz. Akıcı orta 15. Ne diyorlar bizim takım lan? Karşı takım bot mu çıktı?
Killing spree for the blue team!
Oyun kasıyor arkadaşlar, cidden kasıyor.
Cover me!
Bak çok kasıyor arkadaşlar, çok kasıyor.
Reloading!
Dur oyunum kasıyor, dur seyredeme. Hadi şu win'imizi alalım hadi. Şu M200 de AVM çıksın, vuruş çıkar belki. Öl dayı öl, oyun kasıyor bak çok sinirlendim mi? 3 numara vursana da mal mısın sen de? Arkadaşlar bir de yorumlara yazar mısınız sizin bulunduğunuz şehir neresi? Nerede yaşıyorsunuz? Bilelim, sayımızı bilelim. Ben Adana'da yaşıyorum. Allah'ım yarabbim, iki kişi birden bakıyor. Arkadaşlar bakın izleyin. Hacı Bekir lokumunu izleyin. Al Hacı Bekir lokumu. Şimdi patlayacak.
The blue team is in the lead.
Patladı. Bu ne lan? 3 kişi 4 kişi birden bana bakıyor.
Cover me!
Öl! Arkadaşlar cidden diyorum bak kayıttayım, oyun kasıyor. Yoksa ben bunları cidden yapar. İlgilenirim yani. İyi bir oynarım yani. Sırf şurada video çıksın diye yapıyorum.
Fire! Reloading!
Allah kaç. Topuk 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 çık lan.
Cover me!
Ya vursana işte bu orada boş boş duruyor. Lan Allah belanı versin. Abi adam bıktım artık ya valla. Bari 5-6 kill alayım lan. Salın. Şu yeni gelen silah da millet hep kullanıyor artık.
The red team doesn't have a lot of time left.
AK'deyim arkadaşlar.
Ya! Salın lan, bir kill salın lan. Allah belasınızı versin. Allah siz inşallah bir daha ambar oynayamazsınız inşallah. Yani Victor bak senin ben oyunumuz kasıyor diye sen niye bunu bize yapıyorsun dayı Allah aşkına oyunumuz kasıyor diyorum. Yani millete illa yani şimdi bize video çektireceğiz yani bir 10-15 gün niye salmıyorsun bize ya, biz nasıl bir işe düştük dayı ya. Arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Yepyeni bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.